Evet, Thai Side Kick, namı diğer Tawanchai Teep. Tawanchai'nin ünlü ettiği, Muay Thai'cilerin vurunca uçurduğu frontkick ve sidekick karışımı bir teknik. Hem ileri doğru bir kuvvet var hem de twist, bir dönüş var. Neden bu kadar çok etkili olduğunun detaylarına bakalım şimdi. Bu doğu sporlarından gelen insanlar için uygulaması başlangıç aşamasında zor olan bir teknik. Çünkü geleneksel traditional side kick'imiz nasıl? Yan duruyoruz. Buradan çıkartıyoruz hamleyi. İstersek buraya adım alıyoruz, istersek buraya alıyoruz. Ve adım şu şekilde geliyor. Burada topuk havada ve hemen ardından basarak kuvveti topuğun yere basmasıyla ileri doğru yönlendiriyoruz. Geleneksel savunma sanatlarında duruş ya yan ya da gövde hafif yana doğru bakıyor ve duruş şöyle. Burada sidekick çıkarmak biraz daha kolay şu duruşlarda. Ama gövde square, Muay Thai'cilerin ve kickboksçuların baktığı gibi gövde karşıya baktığı zaman buradan sidekick çıkarmak zor. Önce duruşu değiştirip sonra çıkarmamız gerekiyor. E bu da devasa bir telegraf. Hatta işe yaramadığı bile söyleniyor. Yarıyor. Fakat teknik farklı. Ha, bir önemli detay daha. Geleneksel sidekick'te blade of the foot veya heel. Yani ayağın şu yan kısmı veya topuk kullanılıyor hedefe vururken. Thai sidekick'te bu kural da değişiyor. Son olarak chamber da farklı. Yani vuruş yapmadan önce merkezleme. Chamber kavramı için video yapmam lazım aslında. Geleneksel savunma sanatlarında çok kullanılır. Doğu sporlarında. Kickbox'ta, Muay Thai'de çok kullanmaz çünkü chamber yoktur. Chamber vuruş yapmadan önce tekmelerde özellikle bacağınızın merkezde aldığı duruş, pozisyondur. Round kick'in chamber'ı şudur. Hafif kırk beş derecede. Tekvandocular için öne bakacak. Front kick'in chamber'ı öne doğru, diz biraz yukarı doğru çıkmış şekildedir. Round kick'te böyleydi, front kick'te böyle. Side kick'in chamber'ı yana doğrudur. Şu tarafa doğru bakar. Bu hook kick'in de chamber'ıdır aynı zamanda. Yani buradan front kick şuraya alınca buradan side kick çıkar. Ve tekniğe de dikkat edin. Yere basan ayağın topuğu dönüş yapar ve yere basarak kuvveti ileri doğru yönlendiririz. Şu. İki taraf için de aynısı geçerli. Fakat bunun için yan duruşta olmak gerekiyor. <clears throat> Ve ellerin de daha çok serbest olması gerekiyor yapabilmek için. E, Muay Thai'de yan duruş sıkıntılı. Darbeyi yeriz. Ne yapacağız? Thai side kick. Bu Muay Thai'nin front kick'inden, yani teep'inden çok daha etkili ama yavaş kalabiliyor. Çünkü harekete ekstra bir hamle daha ekliyoruz. Ama onun getirdiği yüzde yüz bir kuvvet var. Yani front kick yüz birimse bu şu dönüşten dolayı yüzde iki yüz. Ekstra kuvvet geliyor.
Nasıl yapacağız? Vuruş yapmadan önce duruşu değiştirmeyeceğiz. Gövde tamamen square, karşıya bakacak. Her şey buradan çıkacak doğrudan. Yumruk olsun, tekmeler olsun. Bu kural için de geçerli. Do tarzı bir tekme atmak istiyorsak ayağı dışarı alıp, adım alıp şöyle bir şey yapmamız gerekir. İşte burada o yok. Adım direkt olduğu yerden çıkıp başlayacak. Başlangıç aşaması front kick'e çok benziyor. Ortada kaldırdık ve burada hiç beklemeden direkt vücut ağırlığını bütün gücümüzle ileri doğru götürürken tam şuralarda değişiyor iş. Front kick'te düz gidiyordu. Bunda şuralara geldiği an bazı kişiler için azıcık daha geri değişir. Yere basan ayak sanki round kick atmışız gibi dönecek. Şu şekilde. İleri gidişle beraber kalça da şöyle rotasyon yapacak. Bu tarafa bakacak. Hani kroşe atarken nasıl tek tarafa hinge yapıyoruz? Şu şekilde. Şöyle çevirmiyoruz. Aynı onun gibi. Hinge hareketleri benzer. Kaldırdık front gibi ileri gitti. Şuralara geldiğinde dönüşü yaptık ve yere basan ayağı kendimizden hafif arkada tutarak vücudumuzu ileri doğru vererek şu şekilde ki yandan baktığımız zaman yere basan ayak şöyle hafif çapraz durur. Böyle durmaz. Bütün vücudumuzu ileriye doğru vererek vuruşu iteceğiz. Evet, doğru duydunuz, iteceğiz. Hani bir tartışma vardır, push kick yoktur, front kick vardır gibi. Bunda bariz itme var. Bütün kuvvetimizi ileriye doğru iteceğiz ve vuruşa son anda bir twist ekleyeceğiz. Ama bu twist dönüşü doğru yerde eklememiz lazım. Önceden dönüp sonradan itersek twist'ten gelen kuvveti, hani ekstra yüzde yüz kuvvet gelecek demiştik. Onu hedefe yönlendiremeyiz. Boşluğa dağılır. Örneğin önceden döndüm, boşluğa dağıldı. Ne kadar kuvvetli yapmak istesem de e, itişin kuvveti geldi sadece. Veya vurduktan sonra çevirmenin de bir manası yoktur. Tam kaldırdıktan sonra ileri giderken döneceğiz. Burada bacağımızı vücuda biraz yakın tutmak gerekir. Front kicklerde şöyle bir şey görülebiliyor. Muay Thai'cilerde özellikle bazen açık oluyor. Daha yakın oluyor hedefe. Hemen buradan ileriye doğru kalçadan gelen kuvvetle vuruşu yapabiliyor. Bu. Bunda şu şekilde değil, daha yakın olması lazım bacağa. Sanki diz atarmış gibi ki açılışı şuradan ekstansiyonu daha uzun mesafede yapabilelim. Bu yüzden daha yavaş ama çok daha etkili. E tabii sadece bundan dolayı değil, bir twist var diye. Dikkat ediyorsanız bacaklar olduğu yerden direkt çıkıyor. Önce duruş değiştirip şu adımı yapmama gerek yok. Hatta buna bir şey deniyordu. Bomsogi miydi neydi, bir duruşu var bunun. Bu teknikte bu yok. Direkt buradan çıkacak. Ha, isteyen ileriye adım alabilir. Round kick'te olduğu gibi cheat step yapabilir. Arkadaki bacak için de step yapmak daha uygun. Ve Takeru tekmesine de benzer şekilde ileri doğru giderken adımla gizleyip vuruşu yapar. Yani duruşa geçtik. Küçük bir adım ileri veya çapraza doğru. Bunda ileri daha uygundur.
Dizi iyice çektik. Burada bekletmiyoruz bu arada. Bunu göstermek için söylüyorum. Muay Thai tekniklerinde chamber yok. Kaldırdığın gibi direkt hedefe yönlendirirsin. İleri giderken yere basan ayak mutlaka dönecek ki twist'i ekleyebileyim. Doğru zamanda eklemem lazım ki yüzde iki yüz kuvvet transferi olsun. Buradayız. Adım bu. Ulan kamerayı... Evet, itiş faktörü olduğu için biraz fazla geri gidiyor. Öndeki bacakla vuruş yapacaksak küçük adım, kocaman adım değil. Kuvveti öldürürüz. Hatta daha uzak mesafeden vuruşu yaparız. Arka bacak için burasıysa, ki burası bile yakın bunun için, ön bacak için biraz daha yakındır. Çünkü adım atınca yaklaşacağız. Ve ön bacak zaten rakibe daha yakın arka bacaktan. Bakın. Küçük adım, teknik tamamen aynı. Tekrar. Bu. Elleri yine kullanabiliriz vuruş yapmak amaçlı. Şöyle aşağı indirmeyelim yeter. Ha ne demiştik? Tekme atarken vuruş bölgemiz de farklı. Burada ball of the foot'la vuruyoruz. Ayağın alt uç kısmı. Şurası. Bu şekilde daha uzak mesafeden vuruş yapabiliyoruz. Side kick'te şöyle yapıyorduk ve biraz daha yaklaşmamız gerek. Hatta topukla vurmak istiyorsak daha da yaklaşmamız gerek. Fakat bunda daha uzak mesafeden, şuralardan uzanarak rahatlıkla vuruş yapabiliriz. Tabii bazı durumlarda vurduktan sonra ayak şöyle topuk da daha sonradan içeri doğru gidebilir. Örneğin bu gelir, sonra topuk çarpar. Olabilir. Ama burada önceliğimiz her zaman ball of the foot. Türkçesi neydi bunun? <laughs> Unuttum. Ayağın uç kısmı. İki taraf için de. Ve mutlaka ve mutlaka kalça ileriye doğru gidecek. Sanki yanlış formda deadlift yapmışsınız. Kalktıktan sonra şöyle götürenler oluyor ya. Buna biraz benziyor. Aynı onun gibi kalçayla bütün vücudunuzu ileriye iteceksiniz. Geriye vermeyeceksiniz. Vücudun geri gitmesine gerek yok. Kalça gittiği zaman vücut zaten biraz geriye gidiyor kendiliğinden. Ekstra geriye vermeye gerek yok. Bu sefer tekniğe gidecek kuvveti öldürürüz. En çok aklımızda kalacak olan vuruş ve twist aynı anda. Ve twist şu dönüşün olabilmesi için yere basan ayağın arkaya dönmesi lazım. Ha, hazır bunu da demişken söylemeyi unuttum, en sona bıraktık ama doğu sporlarında döndükten sonra topuk yere basıyor demiştik. Bu bütün tekmelerde geçerlidir. Round kick vururken de kuvveti topuğu yere basarak yönlendiririz. Front kick vururken de şu kalkıp basarız ağırlığa, öne doğru götürürüz. Şöyle görünür. Veya side kick'te. Bunda yukarı doğru çıkar. Kuvvet elevasyondan gelir. Yani ayak şöyle olur en sonunda. Yukarı doğru çıkar.
Yukarıya doğru da vurulabilir. Ama ne kadar yukarı çıkarsa bunun kuvveti o kadar azalır. Bu genellikle karna da çok değil. Onu stop kick. Şöyle karateden gelen takeru falan yapar. Çat diye. Bu daha çok göğüse, belki göğüsün alt kısmına, belki diyaframa da yapılır ki rakibin dengesini bozmak, uçurmak için. Tawanchai'yi mesafe korumak, puan almak için çok iyi yapar. Muay Thai'de biliyoruz tekmelere daha çok puan veriliyor. Özellikle rakibi sarsan, kıran tekmelere. Dutch block yaparsak, duruşa geçersek, sarsılmasak bile o karşı taraf için puandır. Dutch Glory kurallarında değildir. Muay Thai'de puan. Bazen fake setup'ı kurmak için de çok iyidir. Lerdsila çok yapar. Öncelikle normal round kick vurur. Sonra buradan vuruyormuşum gibi yana geçip front kick çıkartır. Pardon, Thai side kick'i. Bunda vurduktan sonra tak bacağınızı hemen çekip buraya koyma derdiniz yok. Vurun gitsin ileriye doğru. Sonra düzeltin. Vurduk, buraya getirdik. Çünkü ileri doğru itiyoruz. Ama aşağı gitmesin kuvvet, ileriye gitsin. Olay bu. Bilgi paylaştıkça değerlidir.